Yayındayız.
Z Haber'den merhabalar sevgili izleyenler. Çaycuma'dayız. E, Çaycuma'daki yayın turumuza devam ediyoruz ve e, şu anda ekranlarda görüyorsunuz Çaycuma Belediye Başkanı Bülent Kantarcı, e, C H P İlçe Başkanı e, Sayın Köktürk görüyoruz ve bununla beraber yine Be-, e, Cumhuriyet Halk Partili ve e, AK Partili belediye meclis üyeleri var. E, meclis toplantısı vardı Çaycuma Belediyesi'nin ve niye buradayız derseniz aslında biraz yaklaşalım, bilmiyorum tabii program nedir. Evet, şimdi e, Zonguldak basın camiasında pek çok isim var ve e, aramızdan ayrılan isimler var bugüne kadar. E, pek çok isim var. Yani burada hepsini ismini saymak çok mümkün değil ama e, akla gelen birkaç isimden bahsetmem gerekirse yine e, Bedri Erel, yani yakın zamanda kaybettiğimiz yaşça da büyüğümüz ve e, önemli isimlerden bir tanesi. Ali Bahadır yine yakın zaman içerisinde kaybettiğimiz bir başka gazeteciydi. Çetin Sezgin yine Zonguldak Spor, Zonguldak Spor e, tarihiyle ilgili kaleme almış olduğu kitabıyla yine bildiğimiz bir başka isimdi. E, dediğim gibi yani pek çok isim var. Genç isimler de var ve son olarak da e, Anadolu Ajansı'ndan sevgili kardeşimiz e, Ferdi'yi kaybettik. Ferdi Akıllı'yı kaybettik ve e, tabii bu sadece Zonguldak merkezle alakalı değil. Hani ilçeler bazında da gazeteci dostlarımızı, büyüklerimizi kaybettik. E, bunlardan bir tanesi de Hasan Ataman'dı. Çaycuma'da e, uzun yıllardır Çaycuma için böyle bir e, fikir işçiliği yapmış, e, kafa yormuş, yazılar kaleme almış, düşüncelerini paylaşmış, eleştiren anlamda veya diğer fikri anlamda pek çok konuyu da e, gündeme getirmeye çalışmış. E, Çaycuma deyince aslında akla gelen önemli meslektaşlarımızdan, e, mesleki büyüklerimizden birisiydi e, Ataman ve e, ne yazık ki tabii o da e, geçtiğimiz yıllarda ne yazık ki e, kaybettik. Hepimiz için erken oldu. Ama tabii geride neler bıraktı? Şimdi bugün bir etrafı görmek mümkünse, e, sevgili Ahmet Öztürk de burada, bu adamı gördük sağ olsun. E, meclis üyeleri e, hem Sayın Kantarcı hem meclis üyeleri Sayın Ataman'ın, rahmetli Ataman'ın isminin yaşatılması adına aslında daha önce pek çok gündeme gelmişti ve bugün de burada bir buluşma var. Şimdi e, yaklaşalım Sayın Başkan'a. Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun. E, ben şöyle bir geçeyim, çok özür dilerim. Şimdi biz biraz tesadüf ettik ama e, gelmişken de önce Hasan abi bir analım dedik. Önce burada ne yazıyor bir okuyalım. Bir okuyalım. Siz de okur musunuz Sayın Başkan?
otuz Mayıs bin dokuz yüz elli üçte Çaycuma'da doğdu Hasan Ataman. bin dokuz yüz seksen yedide çıkarmaya başladığı Demokrat Çaycuma gazetesinde ilçe sorunları üzerine birçok yazı kaleme aldı. Yazı dizileri yayımladı. İlçemizin tarihi ve kültürü üzerinde yayınlanmış olan ilk kitap Çaycuma kitabının da yazarı olan Hasan Ataman, iki Nisan iki bin on yedide, yani bundan dört, dört, iki Nisan iki bin on yedide, yani dört yıl önce e, Kuşadası'ndaki yazlığında hayatını kaybetti.
yedi Haziran. Evet, tamam, pardon, özür dilerim. Evet, evet. Hayatını kaybettim.
E, belediye meclisimizde hemen sıcağıyla e, yedi Haziran iki bin on yedide e, benim önerimle e, ismini bu sokağa verdi. Bu sokak o zaman ham vaziyetteydi. Fakat hemen evi e, şu apartman onun evine en yakın yer olarak burayı belirledik. E, ve sonra da e, sokağa hemen kaplamasını, yayalarını falan da yaparak kullanılır hale getirdik. Adına yakışır şekilde böyle de güzel de bir e, biliyorsunuz Çaybel'in ahşap elemanlarla yaptığı, e, C N C ile yaptığı e, bir isimlendirmeyle de e, buradan geçen herkesin Hasan Ataman'ın anmasını sağlamaya çalıştık.
Evet. Tabii bu arada Çaybey'in reklamını da yaptınız. Ben orada çok özür dilerim ama şunu hemen söyleyeyim. Öncelikle size teşekkür ediyorum. Ee, hani karşımda bir e, belediye başkanından ziyade e, bu konulara şehre e, ve şehre emek verenlere duyarlı olan bir isim olarak size teşekkür ediyorum. Bir teşekkürüm şunun için. E, biz tabii meslektaş gazeteci arkadaşlarımızla bunu da e, paylaşıyoruz. Gazeteciler öldüğünde ne yazık ki biz gazetecilerin ismini biz basın mensupları da başta olmak üzere yaşatma konusunda ne yazık ki üzerimize düşeni çok fazla yapamıyoruz. E, aramızdan az önce de başlarken anlattım. İşte Sina e, Bedri Erel'dir, Ali Bahadır'dır, e, Çetin Sezgin'dir, e, Hasan Ataman'dır ve pek çok ismi bugüne kadar kaybettik. Aramızdan ayrılan isimlerimiz var. E, ismini eksik kalanlar vardır. Sevgili Ahmet Öztürk de ondan hatırlatıyor. E, bu asla diğerine haksızlık yapma anlamı değil ama biz tabii biz gazetecilerle ilgili e, pek çok yerde bu tarz bir şey görmedik. Yani bu tarz bir çalışma e, görmedik. E, o yüzden size e, teşekkür ediyorum. Yani basın camiası adına size teşekkür ediyorum. E, bunun örnek olması şahsen. Biz gazeteciler genelde pek kimseyi memnun edemeyiz ama aslında fikirlerimize, düşüncelerimize de şehre bir anlamda elimizden geldiğince e, destek olmaya çalışan insanlarız. O yüzden size e, bütün meslektaşlarım adına teşekkür ederim. Sağ olun.
Demokrasinin e, en önemli unsurlarından biri de e, medya, basın. Olmazsa olmaz. Ama eleştiriye tahammül olmayan dönemlerde, rejimlerde elbette doğruyu söyleyen, yazan gazeteciler istenmiyor. Zaten bizim ülkemizde aydın olmak kolay bir iş değil. Bize benzeyen ülkelerde aydın olan insanların hayatı mutlaka cezaevlerinden geçiyor. Bugün Hasan Atamız biz buradan anarken onun da on iki Eylül sonrasında zindanlarda yattıktan sonra o da kendi hayatına göre bir esnaflık, bir iş yapabilirken tamamen para kazanılmayan bir işi seçiyor. bin dokuz yüz seksen yedide gazeteciliğe soyunuyor. Yani gazetecilik o devirde de bu devirde de öyle para getiren bir iş değil. Yani sizin yaptığınız işler gerçekten çok zor işler ve maddi anlamda karşılığı yok.
Ama bizim yani e, yöneticiler olarak sadece gazeteci değil, değer, yani tırnak içinde değer taşıyan insanların hem sağlığında hem de vefatından sonra isimlerin yaşatılmasını sağlamak lazım. Biliyorsunuz hani meşhur da bir laf vardır, marifet iltifata tabidir diye. E, ama bunun ömrünün uzun olması, sonsuz olması e, mühimdir. E, bizim mesela yaptığımız bir işte Ankara'da önemli bir caddesi olan Tunalı Hilmi'nin de buralarda adının olmadığını gördük. Ve e, biz de mesela burada bir Tunalı Hilmi'nin ismini verdik bir yere. Hatta Ereğli Belediyesi bile Ereğli olmasına rağmen bizden sonra fark etti durumu. Onlar da bir isim verdiler. Zonguldak merkezde Tunalı Hilmi adı var mı bilmiyorum. Ki Zonguldak'ın il olmasını sağlayan kişi diye bilinir.
Siz biraz alayım bu tarafı. Evet. Arkada sonunda yazı görüyorsun.
Ee, tabii mümkün olduğunca, e, mümkün olduğunca unutmadan, mümkün olduğunca isimlerle oynamadan, e, o isimleri sık sık değiştirmeden, o isimleri benimseyerek, sahip olarak, kendi fikrimizden olup olmadığına bakmadan, kişisel meselelerimizi işin içine karıştırmadan e, böyle değerli insanlarımıza sahip çıkmak e, hepimizin boynunun borcudur diyorum.
Evet. Peki. Hasan Ataman'ı biraz konuşalım. Ee, yani biraz ters tarafı da vardı. Hani medya diliyle söyleyeyim böyle. Hani bazen bazı konularda ikna etmek çok mümkün değildi. Ee, ama e, yani sürekli olarak da işin başında olan bir isim olarak biliyoruz. Yazıları, araştırmaları siz zaten orada e, not düşürmüşsünüz. E, ama yine de Hasan Ataman'a tabii unutulmaması adına önemli bir çalışma ama yine de başka neler yapılabilir? Bir de Hasan Ataman'ı biraz daha özeline e, anlatmak gerekirse neler söylersiniz?
Şimdi Hasan Ataman tarzı kişiler, e, diyelim ki bizim ulusal ölçekte, dünya ölçeğinde e, bir karşılaştırma yaparsak, mesela Aziz Nesin, Yaşar Kemal e, gibi kişilerle e, karşılaştırılması gereken, onların özelliklerine benzeyen bir e, kişiliktir bu.
Evet.
Elbette Hasan Ataman böyle çok ulusal e, dünya e, kimliğine sahip değil ama yöresel anlamda çok önemli işlere imza atmış bir insandır. Bu tip kişiler huysuz olurlar. Çünkü insanlar bilgileri öğrendikçe, e, geçmişi öğrendikçe, tarihi öğrendikçe, felsefe öğrendikçe etrafına baktıkları zaman asabileşirler. Yönetimlere bakarlar, kızarlar. Sokağa bakarlar, kızarlar. İnsanların davranışlarına kızarlar. Dolayısıyla e, Orhan Pamuk da aynı şekilde e, Nobel aldığı konuşmasını söylemişti. E, niçin yazıyorsunuz diye sorduklarında size kızdığım için yazıyorum dedi. İnsanlara kızıyorum, o yüzden yazıyorum demişti. Hasan Ataman da haliyle e, bu özelliği taşıyan e, bir arkadaşımızdı. E, hatta bizim de zaman zaman e, konuşmadığımız dönemler oldu. Ama bu dönemlerde e, hiçbir zaman bu e, seviye düşmedi. Ne ben onun hakkında bir şey konuştum, ne o benim hakkımda bir şey konuştu. Ama E, iki bin on dörtte hiç beklenmedik şekilde ben belediye başkanı olduktan sonra, ki o seçim döneminde de aday adayı konumundaydı. Seçildikten sonra belki de Hasan Ataman hayatının en büyük övgü yazılarını, ki kolay yazmazdı Hasan Ataman böyle yazıları, benim ve Çaycuma Belediyesi için yazdı. E, tabii çok üzüldük, sarsıldık. E, çok vakitsiz de, çünkü onun asıl o ilk kitabından sonra uzun zamandır devam eden bir çalışması vardı bölgeyle ilgili. O çalışmayı tamamlayamadı. Hiç beklenmedik bir anda aniden kaybettik. Ya umuyorum işte ondan sonra gelen arkadaşlarımız, onun arşivi, bilgisayarı duruyor. E, günün birinde o hazırlıkların tekrar onun adıyla kitap haline dönüşmesi en büyük dileğim. Belediye olarak da bu konuda bizim üstümüze düşen ne varsa da ben her zaman yapmaya hazırım.
Peki. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar söylüyorum e, sevgili izleyenler. Hani biz hayat böyle hayat içerisinde böyle işimiz bir tarafta işimizi yaparken bir tarafta e, kimseyi pek memnun edemezken, bir tarafta ekonomik sorunlarla yaşarken, bir taraftan işte mesleğin de getirmiş olduğu o baskı, sıkıntılar, e, ne bileyim sonrasında stres, sonrasında bu tarz e, hani pek çok meslektaşımızın erken ölümünü e, yaşıyoruz. Ne yazık ki son e, olarak bahsettiğim Ferdi Akıllı'yı yakın zamanda kaybettik beyin kanaması sonrasında. Ee, örnek olsun diyoruz aslında. Hani burada Bülent Bey burada diye söylemiyorum. Çok açık net söylüyorum. Bu yıllardır bizim de aslında böyle yüreğimizi e, yakan bir yara ve e, gazetecilerin, sadece gazetecilerin değil, fikir dünyasında, sanat dünyasında, e, siyasette de yine aynı anlamda şehirlere, bu ilçeye, bu kente katkı sağlamış e, insanların isimlerinin hiç olmazsa yaşatılması adına önemli bir çalışma. Keşke daha büyük organizasyonlar olsa. Yani e, geçmişte bazen yapılıyordu. E, onların adına bazı işte anı yarışmaları, bazı işte efendim bazı görsel sanatlarla e, içinde barındıran bazı yarışmaların olması, e, bunlar da olur belki diye düşünüyorum. Ama bu önemli bir örnek. Örnek alınması gereken bir örnek ve ben e, bir gazeteci olarak Hasan Ataman da e, zaman zaman yakından sohbet etme imkanı bulmuş bir kardeşi olarak çok mutlu oldum. E, valla diğer darısı diğer aramızdan ayrılan diğer meslektaşlarımızın başına diyorum. Hepsi için mutlaka, ama tabii basın meslek örgütleri de burada e, hepimize görev düşüyor. Bu arada e, tam anlamadım ama az önce bir hatırlatma vardı. Gazetecilerden bahsederken e, Mustafa Özdemir e, arkadaşımıza geçmiş olsun diyoruz buradan tekrar. Ona da e, aynı şekilde dileklerimizi iletiyoruz.
Ben de ben de Mustafa Özdemir için de üzülüyorum.
Evet.
Geçmiş olsun diyorum. Bu, bu vesileyle de bugün yine aynı zamanda acı bir olayın yıl dönümü. Sabahattin Ali'nin e, evet. katledilişinin e, yıl dönümü. O da kırk bir yaşında e, kimliği bilinmeyen kişiler tarafından katledildi ve şu anda e, dilimize e, pelesenk olmuş bir takım şarkıları, şiirleri e, genç yaşında ortaya çıkarmış. Bütün ünlü sanatçılarımız, başta Zülfü Livaneli olmak üzere e, kullandığı şiirleri yazan, ona da e, Allah'tan rahmet diliyorum bu vesileyle.
Peki. Çok teşekkür ederim. Sevgili izleyenler, bir başka noktada, bir başka yayında buluşmak üzere. Hoşçakalın.
Haberi kaptın ama.
Hoş geldin. Başkanım Şükran Hanım.